Arkadaşlar.
Evet.
Elinizde kullanmadığınız ne kadar kutu var?
Çok.
Arkadaşlar gerekli kasaları yazıyorum bak.
Güzel soru.
Adam 40 bin izleniyor, 20 kuruşluk kasa dileniyor.
Seni var ya harbi asker öncesi döverim, 6 ay ertelenir bak.
Olur.
<laughs> Olur diyor bir de. Gideyim döveyim buna. Ne olur lan öyle bir şey olsa. Ağzın burnun kırılsa mesela kaç günde rapor alırsın ya da rapor ne kadar verirler acaba?
Devlet malı olarak geçiyorum abi şu an.
<laughs>
Sana muhtemelen dava açarım. <laughs> Sonra da Türkiye'ye gelmem bir daha.
Adam sürekli devlet malıyım diyor. 6 aydır dövemiyoruz çocuğu ya.
Çok çok geçmiş olsun. Bir de adam devam da etti yani. O saatten sonra hani devam da etti.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Az daha kel kalıyormuş.
A few moments later.
Devam edelim şeye. <laughs> Ya oğlum seni Allah belanı.
Fark ateşi ben yakayım, balığı sen tut.
Balığı niye ben tutuyorum?
Tamam ben balık tutayım.
Hadi kaçtık hep seni.
Ne güzel kaçtık ama.
Ey kaçtık biz.
Of ya. Sen oradan pusla, ben de buradan basacağım onu. Oğlum balık yakalamak zor gibi. Nasıl yakalayacağız lan bu?
Helikopteri geri koy, denizaltı ile gidelim.
Oley!
Ya sizin kafanızı sikeyim.
Ya sen kötüsün ya. Gelin gelin, karadan başka bir şey çağıramam amına koyayım.
Kanka sizin götünüzü sikeyim. Sizin helikopter sevdanız yüzünden ben size ekran yedim ya.
Ya nasıl siyah ekran yedin?
Yok açılmıyor oyunum şu an.
<laughs>
Ali gel, Ali gel.
Gel.
Alalım Kemal.
Kuzi benle gel. Ananı
Biz hayırdır amına koyayım. Kemal beni takip etsene, gel benimle be.
Atla.
Gel gel.
Oy! Oy!
Film sahnesi.
Oy! O neydi? O neydi?
Vallahi film sahnesi valla.
Atla atla atla.
Abi dünyanın en taşaklı adamı olmayı nasıl başardın? Zaten pleb olarak mesaj yazamıyorum. Banlayın beni gitsin amına koyayım. Sakin denizde herkes kaptan abi. Önemli olan dalgalı denizde kaptan olmak.